Bugün ise sırada yolu temizle görevi başladı. Ona geçelim. Aynı zamanda TikTok üzerinden de canlı yayındayız. Yine klasik olarak jipimizle beraber yola çıkacağız. Hemen başlayalım. Şöyle map'imize bakalım. Evet, dün bahsettiğim gibi çöl haritası geldi. Çöl haritasında amacımız şöyle bakayım. Öncelikle şurada bulunan üç noktayı buradaki iki vincimizi kullanarak temizleyeceğiz. Çöldeki kum fırtınasından kaynaklı kapanmış olan yolumuzu buradaki kepçemizle, asfalt dökücümüzle, silindirimiz ve kamyonumuzla beraber açacağız. Daha sonra da bizim çöl üstünden çıkacak olan konvoyumuzu doğru bir rota çizerek aşağıda beton plaka fabrikasına getireceğiz.